Eğitim Bakanlığı bir önemli proje için daha işbirliğine gitti. Okul Mahalle Spor Kulübü projesi Ankara'nın Mamak ilçesinde hayata geçirildi.
Herkese teşekkür ediyorum. Kızlarımız da haydi bismillah deyip açacaklar.
Okul Mahalle Spor Kulübü projesi hayata geçti. 2019 yılı başında Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan işbirliği protokolü Ankara'da start aldı. Ulaşım ve maddi imkanların yetersizliği sebebiyle merkezi spor tesislerine gelemeyen çocuklar artık ücretsiz olarak kendi okullarında spor eğitimi alabilecek. Bu kapsamda Ankara Mamak'ta 6 okulda spor kulübü kuruldu. Sibel İsmet Çatık Ortaokulu Gençlik ve Spor Kulübü'nü 3 branşta hizmete açtı. Öğrenciler karate, satranç ve voleybol branşlarında eğitim görebilecek.
Gençlik Spor Bakanlığımızın bu ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın projesi kapsamında sporu tabana yayma hedefiyle çalışıyoruz. Mamak'ta 106 bin öğrencimiz var. 106 bin çocuğumuza her birine ayrı ayrı dokunmak gerektiğini düşünüyorum. O çocuklarımızın her birinin bir müzik aleti çalmasını, bir spor dalını yapmasını, bir yabancı dil konuşmasını hayalini kuruyoruz. Hep lise mezunu bir yavrumuzdan bunları bekliyoruz.
Mamak Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü tarafından görevlendirilecek antrenörler öğrencilere spor branşlarında yetişmeleri için eğitim verecek.
Merkez antrenman salonlarına gelemeyen çocuklarımızı biz onların ayağına gidip orada okullarda, okul spor kulüpleri adı altında güzel bir eğitim vererek çocuklarımızı öncelikle sokaklardan, kötü alışkanlıklardan, daha sonra da bu ülke sporuna şampiyon sporcu yetiştirmek için elimizden geleni yapacağız.
Öğrenciler okullarında spor kulübü kurulmasından oldukça mutlu.
Bence çok güzel hazırlanmış bir proje olduğunu düşünüyorum. Çünkü çoğu okulda yapılmayan bir şey ve spor herkes için çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Merak salmayan öğrenciler için de böyle bir spor kulübünün açılması onların merak sağlamasına yarar sağlayabilir. Yani onların daha çok spora ilgi duymasına katkıda bulunabilir diye düşünüyorum.
Gelişmeler.